Chivalry is dead, and I will revive it.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Akif. Bugün sizlerle birlikte Ling'in nasıl oynanması gerektiğini anlatacağım. Ling aldık. üç girdik bu arada. Bakalım. Rakip pikler iyi.
Your team is picking.
Maşayı salmamız biraz kötü oldu ama bakalım ne yapacağız. Bu arada buradan niye açtım? Amblemleri falan göstermek için. Ben ormancı giriyorum Ling'e. Tabi isteyen nişancı ya da suikastçı girebilir. Ormancı bence daha iyi. Rakip ormana baskı atmak istiyorsanız ormancı girmenizi tercih ederim ben de.
Time to go to the R D show for some fun.
Tavsiye ederim daha doğrusu. Yeni kalktım. İlk maçım, bakalım ne, ne yapacağız. <clears throat> Bu kostüme gireceğim ya. Bu kostümü seviyorum. Hmm, bakayım bir bakalım ne yapacağız. Neler yaptığımı anlatacağım size. Maç. Neler yapmamız gerektiğini.
Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
Şöyle yapayım.
I shall regain what I deserve.
Red'den başlayacağım. Aha geldi.
Launch attack!
Keseriz la bunu bence.
One's sword reflects one's thought.
Gitmiş. Red'den niye başladım? Akdeniz'e alacağım. Ondan sonra ise şunu ikisini alacağım ki Red'ini oynayabilmek için. Attı smite'ını. Güzel. Şöyle alayım ben de şunu.
Fortune favors the bold.
Şöyle hemen şunu alalım.
Bad.
Ses kasamıyorum ama galiba Red'de. Maşa biraz sıkıntı.
Feels better when played.
Lane'i biraz güçlü maşanında. Biraz değil, bayağı güçlü.
There's never a final mission.
Şuna gideceğim ya. Basmayacağız çünkü şunu kessem çok iyi olur.
Initiate retreat.
Careful! The enemy is missing.
First blood.
Güzel.
Alone is another word for splendid.
Varışı var. Varış da gelecektir. O yüzden kuleye oynayamayız. Şurada bakayım küçüğü almış mı? Almış küçüğü. Ormanlarını almış. Şunu almadı.
Avoid it or just undertake.
Gideceğim onu alacağım. Rakip ormanı almak her türlü kar. Ne olur hem de şunu açacağım smite'ımı. Turtle'a bakın girebilir mi?
I don't know myself either.
Giremez bence. Ben bence giremez. Oynarız bu arada. Onu keseriz de.
Launch attack.
Not bad.
Ses, ses kasamıyorum. Bakacağım girmiş mi? Girmiş. Vur abi buna. Ne yapmış?
An enemy has been slain.
Öyle giremezsin ki kanka. Alsam bile öleceksin.
The enemy has slain the turtle. An enemy has been slain.
Bence böyle girilmez yani. Smite'a attı diye girilmez. Yani pozisyona pozisyona de değişebilir de yani.
An enemy has been slain.
Girilmez. Tamam yine bozduk. Ben bunu bu, bu sıralar hep bozuyorum ya.
One sword reflects one's love.
Hep bozuyorum bunu bu sıralar.
Initiate retreat.
Burada hemen şunu alacağım.
Nothing feels better than playing with blades.
Ses kasamadığım için nerede olduğunu bilemiyorum.
Enemy missing.
I don't know myself either.
Careful! The enemy is missing.
Ling'de her zaman farmda önde olmanız lazım. Çünkü karakter vurmuyor diğer türlü.
Wait a second.
Request backup.
Üç şeyli bu. Bunu biraz zor keseriz. O yüzden buna bir tane vuracağım.
Launch attack. Ult is ready.
Bota gitmem lazım ya. Bakayım şöyle şunu alayım.
Request backup.
Blow is more than enough.
Aynen öyle Louis'e. Ölmedi ya.
An enemy has been slain.
Not bad.
Launch attack.
Girersem ölürüm kanka. Şöyle gireyim aynen.
You have slain an enemy.
Birini keserim ama oraya girsem ölürdüm ya. O yüzden giremezdim. Canları bayağı azdı. Yapacak bir şey yok ona kanka.
Ult is not ready. Ult is not ready.
Ölmüyor ki adam.
Avoid it.
An ally has been slain.
Aynen at kanka onu.
Okay.
Killing spree!
Güzel. Kanka ne yapıyorsun?
An enemy has been slain.
Gözünü seveyim. Fiske attı Lolita.
The enemy has slain the
Attack the turtle.
Ultimizi güzel kullandık.
turtle.
Kestik. Ölebilirim büyük ihtimalle. Burada Louis falan gelirse. Şöyle hemen ben bir çıkayım.
Not bad.
Ormanlarımı dön döneceğim. Şunu kritik çıkacağım. İkinci item.
Launch attack!
Ayaz çıkmış. Maşa. Biraz zor ya. Sıkıntı olacak.
Alone is another word for splendid.
Attı Lolita'yı. Hemen şöyle gördük.
Ult is not ready.
Hop attık smite'ımızı, kestik.
Mega kill!
Midi de aldık. Gayet güzel.
Request backup!
Oyun takibinizin iyi olması çok önemli. Harita takibinizin. Bende Q yok kanka. <clears throat>
Avoid it or just undertake it.
Unstoppable!
Careful! The enemy is missing.
Şunu alayım, canımı fullleyeceğim. Bayağı bir dolacak bunu aldığım zaman. Mavi var üstünde.
Launch attack! Initiate retreat!
Enemy missing.
Sadece orman dönmüş. Aulus.
Launch attack!
Farmda bir K fark var aramızda ama seviyemiz aynı.
Request backup!
Olay da zaten bu.
Your team destroyed a turret!
Bota gideceğiz aynen. Bota gitmek en mantıklısı. Ben şu an takımı öne, öne geçiriyorum. Kendimle öne geçiyorum ama level olarak değil. Gold olarak öne geçiyorum.
An enemy has been slain!
Orman çok almadığım için.
You destroyed a turret!
One sword reflects one's thought.
Şimdi biraz sonra hemen ormana biraz döneceğim.
Not bad.
Aulus'un hem levelini geçeceğim.
Know myself either.
Hem farmda bayağı bir öne geçeceğim.
Launch attack!
Attack the turtle.
Turtle inşallah girmez. Q'm yok. Kanka.
Fortune
Girmiş.
Attack the turtle.
the bold.
Geliyorum hemen şunu alacağım. Hadi kanka çok iyisin.
An enemy has been
Not bad.
Güzel.
slain!
Şöyle ben, ben mi gireyim hemen turtle alayım. Bitmez savaş çıkacağım üçüncü item.
Double kill!
Sonra da fır, fırtına çıkacağım.
An ally has slain the turtle! Our turret has been destroyed. An enemy has been Slain. Shut down. Ult is not ready. Initiate retreat.
Fiskesi var mı bilmiyorum Clint'in.
Request backup.
O gireceğim.
Launch attack.
Neyse. Fiskesi olmazsa, olmadığını bilsem ulti atıp keserdim mi? Gerek yok.
An ally has been slain. An enemy has been slain. Your team destroyed a turret.
Şöyle aa bak şunu gördüğünüz zaman da öndeyseniz böyle A P'leri kaçırmayın.
An ally has been slain. Monster kill.
Bozuyor ha, baksana şeyimi bozuyor. Şöyle hemen Q'mu doldurup çıkacağım. Aulus vardı, sıkıntı olmasın.
An enemy has been slain.
Clint geliyor. Clint saldı. Çok öndeyiz arkadaşlar.
Your team destroyed a turret.
Şu an gör, gördüğünüze girin.
Ult is not ready.
Böyle durumlarda. Yani Ling'de en önemli şey öne geçmek. En önemli şey.
Avoid it or undertake it.
Geçtikten sonra zaten gerisi kol-, kolay oluyor yani karakterde. Öyle zor bir karakter de değil.
I don't know much.
Launch attack!
Mavi yok ama yine gideceğim. Bir iki tane kill alsak yine iyi.
Fortune gold.
Lolita ulti atıyor.
An enemy has been slain.
Bunu slow'unu aldım. Lolita ulti atarken slow verdiği için.
An enemy has been slain.
Not bad.
Fiskesini alalım bunun ya.
Our turret has been destroyed.
Fiskesi atmadı. Mid'den oyun bitiyor.
Launch Our attack! Turret is under attack.
Mavi mi aldı büyük ihtimalle, biz buradan bo açarız botu.
I kill whoever I want to kill.
Benim amacım şu kuleyi almak kanka.
One's sword reflects one's
Başka bir, aynen benim maviyi almış. Ben de onun mavisini alacağım. Şu itemi önerelim.
Your team destroyed a turret.
Oynarız kanka oraya bu arada.
Launch attack!
Nothing feels better than playing with blades.
Ah be.
Okay.
May you soar upon my blade!
Q attı ya. Atmasa keserdik.
Alone is another word for splendid.
Şöyle çıkalım hemen. Ormanlara döneceğim canımı do- doldurmak için. Şöyle hemen yürüyelim.
Avoid it or
Ben base atmayı pek seven biri değilim zaten. Base atmıyorum çok. Ormanları dönerek canı doldurmak daha mantıklı geliyor bana. Base biraz za- zaman kaybı benim için.
alone is another word for splendid.
Killing Spree. Your team destroyed a turret. Request backup.
Lord'u alacağım ben ya.
An enemy has been slain.
Aulus. Aulus yok. Büyük ihtimalle Aulus burada.
What I deserve.
Aulus burada bu arada Aulus. Aynen. <laughs> Ulan Aulus ya.
An ally has slain Lord.
Böyle şeyler çok anlayabiliyorum zaten.
An enemy has been slain.
Direkt oyunu böyle çok oynadıkça anlıyorsunuz. Yani bu, ben bu pozisyonu en az iki yüz kez, üç yüz kez yaşadığım için ya da daha fazla.
There's never a final.
Yani çok belli oluyor.
Not bad.
Şöyle güzel.
Launch attack.
Hasarlayalım.
Ult is not ready.
One fatal blow is more than enough.
Godlike.
Abi Louis kadar kanser bir karakter yok ya.
Shut down. An ally has been slain.
Tam ben girdim lan Lost'tan nasıl atabiliyor bana?
Mega kill.
Lolita'yı kestik ya. Louis bizi kesti. Louis de çok fazla vuruyor ya.
Unstoppable.
Güzel.
Your team destroyed a turret. An enemy has been slain.
Not bad. Fortune favors the bold.
Hemen şöyle bir ormanlarımızı alalım. <laughs>
I kill whoever I want to kill. Nothing feels better than playing with blades.
At kanka, çok iyisin.
Monster kill.
Güzel.
Enemy killing spree.
Oraya giremem kanka ya. Girerim sadece şunun, şunun anca şöyle.
You have slain an enemy.
Başka bir şey yapamam orada.
One sword reflects
O da şeye girdi. Şimdi Flame Shot girdiği için böyle rahat girebiliyorum.
Godlike.
Yoksa fiske alsa öyle rahat giremem aslında. Yanlış bir tercih yapmış. Flame Shot bence yanlış.
Launch attack!
Ultim yok ama.
Ult is not ready.
Ben, ben, ben kuleyi alacağım.
You destroyed a turret! Enemy rampage! Take down the Lord!
Not bad.
Clint çok vuruyor. Clint'i ke- şu an şey yapamam, kesemem ki.
Request backup!
No.
Canımızı dolduralım, o Clint'i kesmemiz lazım. O Gus aslında keser onu.
May you soar upon my blade!
Bu kılıç duvarda kaldı.
Legendary! Shut down! Enemy unstoppable! Double kill!
Ölürüm ben buna galiba. O yüzden çıkıyorum. Clint ölmüyor abi, şaka, şaka gibi ya.
Initiate retreat! An ally has been slain.
One fatal blow is more than enough.
Umutsuzluk bitsin de.
Not bad. I don't know myself either.
Bitti.
May you soar upon my blade!
Kanka yok ya, bu ölmez galiba. Ben ona giriyorum da.
Not bad.
At ultiyi ona.
Shut down!
Çok iyi. Ben öldüm. Sorun değil.
Double kill!
Ölmedim. Çok iyi. Şuradan canımı dolduracağım.
Launch attack!
Kanka şuna vur şuna.
Final.
Mega kill!
Güzel.
Launch attack!
Ah be. Roy gelsem çok üzülürdüm vallahi orada.
Take down the Lord!
Tamam kanka ben giriyorum orada, siz gelirsiniz. Gerçi gerek yok, ben alırım, ben bunu tek başıma alırım.
An enemy has been slain! Request backup!
Ben ne diyorum ya.
Launch attack! An ally has slain Lord!
Not bad.
Initiate retreat!
May you soar upon my blade!
An enemy has been slain!
Güzel.
An ally has been slain.
Thank you.
Bugün ilk maçım ya. Yeni uyandım, o yüzden hem kafam biraz değişik, bir de ellerim soğuk biraz.
An ally has been slain.
Not bad.
Bitiremedik.
I shall regain what I deserve.
<laughs> Maç kaybı, maç sıkıntı biraz ya.
Your team destroyed a turret!
Not bad. Not bad. Avoid it or just undertake it.
Kalkan verdi ya. Astım onu E'sini.
I kill whoever I want to kill.
Güzel attı.
Battle spell is ready. We're ahead in gold.
Nothing feels better than playing with blades.
Battle spell is ready. Ult is not ready.
Alone is another word for splendid.
Kanka Lolita iyi de Lolita'ya fokuslarsak maçı kaybederiz ya. Clint'i kesmemiz lazım kanka.
Launch attack!
Kill whoever I want.
Ya, ya da Aulus.
An ally has been slain.
Giremiyorum baksana içeriye. Kanka oraya giremem ki ben.
Take down the Lord!
Ölürüm direkt.
I shall regain what I
Take down the Lord!
Okay.
Fortune favors the bold.
Battle spell is ready.
Our turret is under attack!
Not bad.
Athena'sı var. Gördüm iki tane savunma itemi var da. Bunu keser miyiz la Apex?
Avoid it or just undertake it.
Keseriz ya. Arkası geldi.
May you soar upon my blade!
Unstoppable!
Güzel.
Take down the Lord!
Ah be ölmedi fiske.
Take down the Lord!
I don't know.
İyi gördük de ölmedi ya. Neyse Lord'umuzu alalım biz rahatça.
Fortune favors the bold.
Ulan şeyi büyütmedim ya, Smite'ı büyütmedim.
An ally has slain Lord!
Vallahi sıkıntı oluyor öyle.
An ally has been slain.
Büyütmeyince sıkıntı. Gireceğim o Clint'e. Canımı doldurayım. Yanlış oynadı Clint.
Monster kill!
Buraya yoksa yenerlerdi vallahi burayı.
Double kill!
Çocuk, ama çocuk iyi oynadı maç ya.
An enemy has been slain!
Maç boyu iyi oynadı vallahi.
Wiped out. Triple kill!
Cidden iyi oynadı yani.
Thank you!
Güzel bir maçtı ya. Güzel bir maçtı. Tam öğretici olmasa da öğretici tadında bir maçtı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hasar durumunu da göstereceğim.
Victory!
Şöyle hemen göstereyim. Hasar durumunu da. Şöyle güzel vurmuş hasar olarak. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. İyi günler.